Merhaba, ben Merve. Bu benim YouTube'daki ilk videom. Ertelenmiş bir iş çıktı. Olsun. Alışkanlıklarımı geri kazanabilir miyim? Merhaba, ben Merve. Radyo, Televizyon, Sinema 4. sınıf öğrencisiyim ve şu anda staj dönemindeyim. Hafta sonu olduğu için şu anda bir günlük bir iznim var ve bugün de evi düzenlemekle geçirmeye karar verdim. Uzun zamandır birçok alışkanlığımı kaybettiğimi fark ettim ve bu beni düşündürdü. Alışkanlıklarımı geri kazanabilir miyim? Şu sıralar James Clear'ın Atomik Alışkanlıklar kitabını okuyorum. Beni en çok etkileyen şeylerden bir tanesi alışkanlıklarımızın sadece ne yaptığımızla değil, kim olduğumuzla da alakalı olması. Yani bir şeyi sürdürmek istiyorsan o kişi olmayı seçiyorsun aslında. Mesela ben düzenli biriyim dediğinde evi toplamak bir görev olmaktan çıkarak kişiliğinin bir parçası oluyor ve düzenli bir haline geliyorsun. Ve ayrıca şöyle de bir fikrim var. Zihnini düzenlemek istiyorsan, hayatını düzene sokmak istiyorsan ilk önce yaşadığın ortamları da düzenlemen lazım. Bu hafta sonunda ben izin günümde tam da bunu yapacağım. Evi toparlarken aslında zihnimi de düzenleyeceğim. O zaman başlayalım. Şimdi odamı toplayacağım ve bir yandan da bugün ne yapmam gerektiğini planlayacağım. Aslında saat bayağı geç oldu. Yani kahvaltı yaptım. Uyandım, kahvaltı yaptım. Günlük yapmam gereken rutin işlerimi hallettim falan ama daha çok yapmam gereken şey bence uzun zamandır ertelediğim şeyleri yapmak. Mesela hazırladığım birkaç tane klasörümü hocama yollayacağım. Oda dolabımı düzenleyeceğim. Çünkü dolabım kendi istediğim klasik düzenimden bayağı bir sapmış durumda. Ve ayrıca Odanın kabasını temizlemeyi bitirdim. Yani oda tamamen bitti aslında. Çok dağınık değildi zaten. Buna özen gösteriyorum normalde. Ama ufak tefek düzenimi bozan şeyleri düzelttim. Şimdi annemle kardeşim film izlemeye Şimdi annemle kardeşim film izlemeye çağırıyorlar. Onların yanına gideceğim.
Bu Amerikalılar hayatı yaşıyor. Ne güzel ağaçlar. Ay salak.
Ağacı mı kırdılar?
Güzel olmasın.
Şimdi annemlerle film izledik. Odama geldim. Ama odamın bu şekli, şu anki hali çalışma masamı düzgün kullanmaya çok olanak sağlamıyor. Bunu yeni yapmıştım bu düzeni. Çok kapı açılmıyor diye bu şekilde yapmıştım. Ama çok olanak sağlamadığı için hoşuma gitmiyor. Bunu bir düzeltmeye çalışacağım. Daha sonra da evet, şimdi duştan çıktım. Annemlerle film izledim. Hediye paketleyeceğim. Şimdi hediye paketleyeceğim. <laughs> Hediyeyi bugün paketleyemiyorum. Çünkü hediye paketi yok evde. O yüzden hediyeyi bugün paketleyemiyorum. Ertelenmiş bir iş çıktı. Olsun. Yine de bunu <laughs> videoya eklemeye karar verdim. Çünkü hayatın kendisi gibi.
Hadi gel kızım, aferin.
Look.
Gel, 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 gel. Gel, gel kızım. Meryem bunu çağır be. Gel, hadi gir. Gir. Kapat kapıyı. Kapat hemen kapat. Babanın aldığı terlikten al sen de. Onun küçüğü küçüğü olsun 37.
Çok çirkin ama babamın terliği.
Çok tatlı ya.
Bunu koyacağım.
Giyersiniz ikiniz.
<laughs> Bunu koyacağım babamın terliği meselesine.
Nereye?
<laughs> Videoya.
Koy. Babam yeni terlik almış. Uygun fiyatı dersin.
<laughs>
Uygun fiyat falan dedim. Vallahi millet çok çekiyor. Yani sanki kendilerindenmiş gibi hissediyor millet. Çok şey yapıyor.
Bu engin bilgileri de paylaşacağım. <laughs> Uygun fiyatlı ama çirkin terlik almak istiyorsan.
Ne ya? Hayır çirkin değil, çok güzel. Yumuşacık içi.
<laughs>
Bayıl. Olma. Hiç sevmem şımarık. Ben de şımarık olmayayım yani. Hepimiz olmayalım inşallah.
Staj günlüğümü doldurmak için başına oturdum. Başlayacağım şimdi. Evet, şu an staj günümün bir kısmını bitirdim. Tabii ki devam edeceğim onu yapmaya. Bu benim YouTube'daki ilk videom. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha iyi şeyler çıkarmaya çalışacağım.
Kesin o burnuna köpük sürecek.
Bu kız da çok saf değil, çok saf.
Çok tatlı.